Bizim Yakup'la tanışmamız on yıl.
Oh!
Evet, yani ben onun inceni, cincini, her şeyini, her şeyini, her şeyini biliyorum. Sevgili baba, dört yıldır birlikteyiz. Nişan, düğün, her şey dahil. Ee, Dört, bilmiyordu işte, bilmiyordu,
Baban ne biliyor?
Yeni öğrendim.
senesini bilmiyordu. Hani bunun öncesi de vardır diye tahmin ediyordu. Ee, şimdi buradan açıklıyorum.
Telefonda ben niye Miki diye kayıtlıyım bir sorabilir misin?
Efendim? Ee, telefonunda Yakup niçin Miki diye kayıtlı?
Pislik yapıyor. <laughs> Ee, bir gün ben pijamalarımla oturuyorum. Pijamalarım da Miki Fareli. Ee, sonra benden fotoğraf istedi. Ben de kardeşime fotoğrafımı çektirdim. Ee, ay dedi, ne kadar tatlı olmuşsun. Sen Miki Fare, ben Miki Fare. Ee, ben dedim ki sen Miki Fare oluyorsun, ben mini fare oluyorum diye saçma sapan bir konuşma <laughs> geçti aramızda. Bundan sonra dedim senin adın Miki. Ama hiç Miki dediniz mi diye sorun, asla söylemedim. Sadece öyle telefonda Miki diye kayıtlı. Şöyle bir durum oldu. Ee, ben daha babama söylememişim bu durumu. Babam telefonda Miki'nin arayışını görüyor. Ee, ilk defa ama ve beni çağırıp hani Hilal bu kim? Aa, arkadaşım arkadaşım deyip geçiştiriyorum.
Hollywood'dan Mickey arıyor bir saniye.
<laughs> Daha sonra e, biz evlendikten sonra e, babamla bir yemek esnasında Yakup arıyor ve telefonda Miki yazıyor. Ben telefonu kapattıktan sonra babam diyor ki ya Hilal söylemeyecektim ama içimde patlayacak bu durum. Demek o gün arayan Yakup'muş ha diyor. Ben de evet dedim.
Ya işte o Mickey, bu, bu Mickey.
<laughs> Adını değiştireceğim onun.
Sana böyle arada sırada güzel sözler, jestler.
Yapıyor mu? Kendisine sorar mısınız? Yapıyor muymuş?
Ben sana soruyorum.
Tamam söylüyorum.
Bak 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 bak.
Ee, o kadar nadir ki on aydır evliyiz biz. Ee, evde üç tane çiçeğim var. on ayda üç tane çiçek geldi. Bir tanesi birinci ayımıza özel. Bir tanesi üçüncü ayımıza özel. Bir tane de ağzında gülle geldi. Daha mı ne? <laughs>
Daha ne yapsın on ayda?
Yani.
Ya yetmiyor, yetmiyor.
Kardeşim arkandayız, hiç sen Bu ne ya? Boş ver ya.
Adam ne yapsın?
Hayır.
Birinci ayında çiçek göndermiş, üçüncü ayında çiçek göndermiş. Bir gün çalmış kapıyı, bir açıyorsun ağzında çiçekli bir Mickey. Romantik bir evlenme teklifi.
Ay lütfen, lütfen şurada bana bir evlenme teklifi etsin, diz çöksün. Hiç böyle bir şey yapmadı. Dedi ki söz veriyorum sana evlenme teklifi edeceğim. Ama ben e, babama söylemeden etmedi. Sonra babama anlattık biz bu durumu. Söz dedi ki tamam sözden sonra söz veriyorum dedi, evlenme teklifi edeceğim. Söz geçti.
Hala çek.
Hayır, şey istemeye geldiklerinde filan da mı?
Nişanda Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey.
Kıskanç mısınız?
Evet.
Hilal Hanım.
Evet İlker Bey.
E, deplasmana gidebiliyor mu?
Ee, tek bir şartla, eğer Beşiktaş'ın maçı varsa gidebilir, Beşiktaş'ın maçı yoksa hiçbir şekilde hiçbir yere bensiz gidemez.
Milli maç?
Olur.
Hah, milli maça da gidebiliriz değil mi?
Hı hı. Gözüm arkada değil.
Güzel. Peki başarılar diliyorum size de.
Teşekkür ederim.
İnşallah siz kazanırsınız. Neden biliyor musun?
Çünkü siz herhalde bizi tutuyorsunuz.
Ay nereden mi? Vallahi ben sizi tutuyorum.
Teşekkür ederim. <laughs>
Sevgili seyirciler, goril, mini maymun, e,
Kurt.
Kurt.
kurt ve Mickey ile
Devam ediyoruz. <laughs>
<laughs>